Şimdi saat kaç? Sabah dokuz. Gel Lydia ile, Lydia ile konuşalım kanka. Sabah dokuz yani daha.
Konu-
O Bunny. Evet. Bu muhtemelen yarak kürek bir görevdi.
Evet.
Doctor Camilo's research is even more promising than we thought. With the proper infusions, he believes we can enhance our telepathic abilities.
Bir konuş bakayım.
To not just communicate, but to control.
Utku bir konuş bakayım.
Camilo?
Buyur abi.
Explain.
Tamam, sesin geliyor.
Yes, sure.
Evet tabi bir deneyim birazcık karışık.
It's a little complicated.
Ne, ne yapıyoruz kanka biz şimdi bu görevde? Ben direkt hatta geçeyim, sen bize anlat, biz yapalım.
As you know, Lydia and her people have unique abilities.
Ee, eşya toplayacağız galiba.
Right, like telepathy. Not just telepathy.
Çok açıklayıcı oldu.
It's much more.
Yani yalnızca telepati değil, bundan çok daha fazlası var.
At least it could be.
Yani başka özel güçler mi var demek istiyor burada.
With the proper enhancements, Lydia could connect directly with the mind of a non-sentient infected and activate specific areas of the
Yok abi, Lydia şeyi kontrol edebilecek. Ee, zombileri falan bossları kontrol edebilecek.
Kimara bunlara dahil mi?
brain.
And why would she want to do that?
Evet dahil.
Your average biter operates strictly on instinct, driven by hunger.
Sıradan ısırganlar yalnızca içgüdüleriyle hareket eder. Tüm odakları açlıktır. Sahip oldukları bu açlığı istediğin bir kurbana yönlendirebileceğini hayal et.
Imagine if you could redirect that hunger towards prey of your own choosing.
Aa, zombileri yönetebilmekten bahsediyor şu an.
You're talking about controlling the infected.
Evet.
Yes, I believe it's very possible.
Evet, bunun gerçekten mümkün olduğunu düşünüyorum.
The Baron has no idea the strides I've made.
Baron ne kadar ilerleme kaydetti bilmiyorum. Lydia ve yanındakiler sayesinde teorimi ispatlamak için mükemmel bir fırsatım olacak.
I have the perfect opportunity to prove my theory.
Beni gösterdi.
You could create an undead army.
Ölülerden bir ordu kurabileceksin.
Let's not get ahead of ourselves, but yes, possibilities are endless.
Hemen o kadar ileri gitmeyelim ama evet, ihma, ihtimaller sınırsız ancak önce yardıma ihtiyacımız var. Ederiz. Ne yapacağız?
But we need your help.
My help.
Ben lisede kimya dersini bile zar zor. <laughs>
I need some rare substances to create the
Doğru aşıyı hazırlamak için bazı nadir bileşenlere ihtiyacım var ama onları sadece çok tehlikeli bölgelerde bulabilirsin.
They are located in very dangerous areas.
Ee, kanka ya, bu oyundaki en büyük boss biziz ya.
Okay? How dangerous?
Bize ne kadar tehlikeli olabilir?
In a volatile...
Ecel inlerinde mi?
Wow. Okay. You know, dealing with volatiles is no walk in the park, right?
Oğlum biz ecelin ininden nasıl canlı çıkacağız?
I wouldn't ask if it wasn't critical, Kai.
Çıkamayacaksın abi büyük ihtimal.
Allah razı olsun Utku.
But it's your call.
Gerçekten çok dürüst, çok kaliteli bir içerik üretmeme yardım ediyorsun.
What do you need? We need a sample of volatile plasma.
Ecel plazması numunesini, el, ecelin plazması numunesi lavra mı? Oğlum biz plasent bebek ecel mi bulacağız?
That, that's crazy. Well, if that's what you need, fine.
Yok abi.
Pekala, o numuneye getireceğim.
I'll get that sample for you.
Three.
Üç tane mi?
What?
Ne?
The what?
I'm not sure every sample will contain
Her numunenin doğru protein içereceğinden emin değilim. O yüzden o işi garantiye almak için en az üç tane lazım.
So, just to be sure, we are going to need three. Each from a different creature.
Hepsi farklı bir yaratıktan olmalı. En az üç tane ecel öldür diyorsun bana.
More levels of difficulty, Doc? Like, should I do it blindfolded?
Yok abi, öldürmeyeceğim.
Mesela gözümü de bağlayayım mı? Ya da sadece <laughs> düz gidebilirsin.
It's fine.
All right.
Peki tamam, boktan numunelerini getireceğim.
All right, I'll get you damn samples.
Aklında belirli bir iğne olduğunu varsayıyorum.
I assume you have some particular method in mind?
Kanka biz şimdi ne yaptım? Buraya atlıyorum da. Anlat.
Ne yapıyoruz dayı şimdi? Sabah maba olmasına gerek yok.
Göreve gideceğiz abi.
Aa dur. Bir, bir tane şey geldi bize. Gel bakayım, bunu mu alalım? Bu mu kalsın bu mu? Bak şu an bu takılı. Bunu alalım mı?
Onu al abi. Onu tak.
Tamam, bunu taktım. Dur bir şey daha varmış.
Ee, şimdi şey abi. E, bizim
Bak pantolona bak bakayım. Şu gelmiş. Şu an bizde A F S'de var. Bak ağır pantolon, dayakçı pantolon.
da kalsın abi.
A F S'de kalsın. Tamam devam.
Abi bizim mağara görevi vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Bir tane William vardı.
Bak. Ha buradan değil. Daha önce evet mağara kaçtık hani.
Evet evet. Heh. İşte orada hani yerdeki eceller vardı. Onun, onları öldürmüştüm. Hatırlıyorsun değil mi?
He boyunlarını falan kırmıştık arkadan yaklaşıp.
Evet. Ee, işte onları abi onların üç tane var oradan. Ayakta da var üç dört tane. Ee, işte ayaktakilere yakalanmadan eğilerek gideceğiz abi yakalanmadan.
Farkında mısın?
Kanlarını alacağız öldüreceğiz.
Spider-Man gibi. Baya Spider-Man gibi gittim.
Evet abi.
Fark ettin mi?
Evet abi fark ettim.
Gücüm bitti karakterim. Heh. Oğlum ya ne diyorsun ya sen? Merhaba. Dur. Ne kadar uzakta? Anasının gözünde araba. Araba.
Abi sen şu an hangi, hangi görevi yapıyorsun?
Göstereyim bebeğim. Günlük.
Kıymetli kargo diyor abi.
Aa yanlış yapıyormuşuz lan. İyi kurtardın bizi.
Evet.
Ecellerin kovanına ulaş. E, yakınmış lan o zaman arabaya gerek yok. Oğlum biz bunu nasıl yapacağız ya?
Yaparsın abi sen.
Hiç şeyim de yok. Ultim de yok.
Ülke doldurup mu gitsek? Ben de onu diyecektim.
Ulti doldurup gidelim. Yeri geldiğinde kullanacak bir ultimiz olur. Hiç etrafta zombi de yok ki. Oyunda ilk defa ortada zombi yok anasını satayım. İnanamıyorum ya. Oyunda zombi yok şu an. Oh be. Aa! Utanmadım mı lan?
E, öl lan artık. Aa. Bari. İyi lan, doluyor, çaktırma. Oh be, rahatladım. E anlat neler yaptı kanka.
Allah abi. Yine de Dying Light oynadım. Bir şey yapmadım.
Sen hep full Dying Light mi oynuyorsun lan?
Canım sıkılıyor abi ya.
Sana helal olsun. Hah, kır şunun boynunu. Ah, oradan ona sek. Ne yapıyorsun lan? Bu ne bu? Ne bu hareketler? Bu böyle şey miymiş? Güçlü müymüş yani bu?
Bir tık daha zeki abi bunlar.
Hah, bunlar zeki yani abi de. Bu mu yani zekiler?
Bunlar değil abi ya. Koşanlar zeki. Yani sen vurunca sen onlara vurunca evet abi.
Bak şimdi o zaman bir şey... Sana bir şey göstereceğim bak. Hop. Yapamadım. Niye lan? Hah tamam. Kalk kalk.
Sen vurunca bazen vurma falan diyorlar onlar.
Ne yaptım lan ben?
Abi ne yaptın?
Nasıl yaptım ben bunu? E yere ben bu şunu ben yaptım ha.
Sol tıka basılı tut abi, zıplaya bas.
Aa! Bizim böyle bir özelliğimiz mi vardı?
Evet.
Bari loot'la. Bu kadar yeter kanka ya. Bence Eceli iki tane vursak olur zaten bu saatten sonra.
Abi ecele hiç vurmayacaksın kovanla.
Ulan leş de yemezsin ya. Leş de yemezsin. Hemen bir deneyelim. Basıl tuttum. Ya dur. Ölme sakın. Basıl tuttum, zıpladım. Olmuyor kanka.
Zıpladın E'ye bastın abi.
Ne?
Zıplayıp E mi basıyordun, F mi basıyordun? Sen tuşlar değişik bir tık.
Yok oğlum, zıplayıp bak. Basılı tut, zıplaya bas. Basılı tut, zıplaya bas, bırak.
Basılı tut.
Yok.
Zıplaya basıyorsun abi, sonra E'ye basıyorsun.
Basılı tut, zıplaya bas. Basılı tut, zıpla, F'ye bas. Anana basayım. Hadi gidelim. Ya ne yapayım oğlum, olmayınca olmuyor.
Abi daha demin ben deyince yaptın.
Oğlum bak, basılı tut, zıplaya bas dedin, oldu.
Şimdi bak basılı tut. Eğil. Zıplaya bas. Eğilmekle alakası yok. Basılı tut. F'ye bas. Thor'un baltasını atıyor. Basılı tut. Zıplaya bas. Yapmıyor. Biraz önce yaptı ama.
Zıpla F'ye bas abi.
Yok. Yok. Sağ klikle zıpla. Yok. İkisine basıp zıpla.
Abi koşarken zıplasana abi.
Bak koşarken zıplıyorum. Basılı tutuyorum. Öyle yok abi ya.
Allah Allah.
Ama ecelleri hiç vurmayacağız dedin o yüzden. Ne oldu lan?
Abi öldüm.
Ne yaptılar lan bize?
Kaç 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 silah var.
Ne oldu orada? Ben niye böyle bir şey yaşadım?
Bir silah var ya diyorum.
Hak etmedi mi şimdi şu bana ona yaparak? Hak etmedi mi bu onu şimdi bu?
Hak etti abi. Abi silah var.
Koşuşu gördün mü salağın? Allah aşkına koşuşu gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Silah var. Nerede silah şimdi? Ha, alalım mı bunu?
Yok abi ya, almana gerek yok.
Şimdi çok da matah bir şeye benzemiyor. Bak gel üretimden şey üretelim abi bir. Yok. Şöyle üretelim. Ha, üret.
Abi üret bir elli tane şey otuz tane falan.
Peki gel üreteyim hadi.
Lazım olacaksın.
Gel. Al kırk tane ürettim ama. Herhalde yeter daha.
Yeter. Bütün oyun boyunca yeter sana.
Şimdi ne?
Bütün oyun boyu yeter abi.
Değil mi? Gel şunu da bir öldürelim. Dur ama şöyle yapalım. Ya kanka onu da yapabil ya. Ya bu salak fark etmedim benim onu attığımı. Bu şu menzili mi? Bakayım. Değil.
Menzil <clears throat> menzil oluyor da abi kıpırdıyorlar ya. Bakın.
Bana güvenin, benim diğer halimi görmek istemezsiniz beyler. Ecellerin kovanına ulaş. Ya bu ne saçma bir bölüm ya. Ulan ben tüm oyunu gündüz oynadım arkadaş ya. Ya arkadaş ben bu uğurda monitör kırdım am. Ya ben var ya öğrendim ha.
Burada da tutunacak yer yok ki ağaçlara. Buradan buraya, buradan karşıya mı? Yok. Atla bakayım aşağı. Hah, şuraya gel. Buradan yol vardır muhtemelen. Oha, rüzgar mı itti lan beni? Umarım öyle bir şey yoktur bu oyunda. E, şey de atmıyor. Ne diyorlar ona kanka? Yok, buradan değil. Nereden çıkışı vardır bunun? Şöyle gel bakayım. Buradan çıkışı var mıdır? Yok. Ya sen beni daha tanımıyorsun oğlum. Bizim niye şeyimiz gitti lan? Ultimiz.
Vallahi bilmiyorum.
Lan dojladım ya.
Abi medkitini, medkitini buralarda kullanma da sargı kullan buralarda.
Sen beni daha tanımadın oğlum. Sen beni daha tanımadın. Benim dedem ilk hayal etti. Hop Dodge Mechanics. Hop Dodge Mechanics. Amına kodumun oğlu. Hop. Bak burada, burada, burada. Ah be. Nerede bu amına koyduğumun oğlu şimdi?
Abi eline taş al.
Nerede oğlum bu? Ver lan bir kere de ben atayım amına koyayım.
Ters yap abi. Çıkar şimdi ortaya.
Nerede lan bu? Ya vallahi mutlu oldum biliyor musun? Vurunca. İlk defa attım bu arada onu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Nasıl vuramadık ona?
Vurdun abi vurdun.
Ah! Böyle vurmak yok. Kanka beni aşağı mı attı amına koyayım?
Evet evet.
Gel lan buraya gel.
Ya ben öleceğim ya sen öleceksin. Amına kodumunun oğlu. Hı, boynunu siktim. Aha. Oh be, öldürmeye bak. Oğlum bizim karakter ne böyle ya? Şimdi bundan üç tane mi öldüreceğiz biz?
Yok abi öldürmeyeceğiz bunu bir tane. Kim arası sadece.
Oğlum üç tane şey almaya al dedi ya bu.
O başka şeydir abi. Normal ecel onlar.
Ya ben buna bunu yapıyorsam normal ecele neler yaparım kardeşim.
Keşke abi.
Hemen gel bir değiştirelim. Basılı tutarak yüklü idarede caps lock dairesel saldırı gerçekleştir. Hasar verip kanama uygula.
Sağ üsttekini aç abi.
Canavar modu tırmanma açıkken kancasını kullanılabilen sağla. Bunu aç direkt. Bu neymiş? Korkunç kükreme. Q etraf çoğu düşmanı.
Abi bunu da açabilirsin.
Ver ver. Onlar bağırıyor ya bundan sonra. Roleplay yapar biz de bağırırız kanka. Mesela şu an öyle bir noktadayım ki kralı gelsin beni durduramaz. Öyle hissediyorum.
Abi C'ye bas. Eğilerek yapalım.
Oğlum tam gider yapıyorum. Diyorsun ki abi C'ye bas. Desen abi seni kim indirebilir diye amına koyayım. Şöyle bir, bir gaz ver ya.
Abi seni kim indirebilir de sen yine değil. Evet tamam.
La oğlum bizi kim alabilir am?
Abi ultimiz de var abi, açar kaçarız.
Lan ben halatla kaçamayız. Ben halat atamıyorum. Bunları öğren artık.
Abi yok, halattayken şu an kendi kendine çekiyor zaten full.
Niye?
Bir yer atıyorsun ya abi, direkt olduğun yere çekmeye başlıyor kendini. Şey I'yı aç abi becerileri.
Şu mu?
Bak onu aldık ya aynen bak halatı normal attığımızda böyle gidiyor zaten.
Ama bu canavar modu açıkken diyor oğlum.
Aha canavar modu açık ya işte.
Ha kaçarken diyorsun.
Dedim ya sana. Aynen ulti modu açık kaçırıyorum.
Biz burada ne yapıyorduk şimdi?
Abi üç tane ecel kanı alacağız.
I guess I'm gonna have to get wet.
Sanırım ıslanmaktan başka çaremiz yok muhtemelen. Vardır ya. Yok mu? Yok siktir et gel ya. Oğlum bu ne lan? Ölür müyüz? Ölürüz ki biz.
Fener aç abi.
Açılmıyor ki fener oğlum ya. Eceller suya girebiliyor mu?
Giremiyor. Yok giremiyor da hani üstünden atlıyorlar genelde.
Ananızı. Orada nasıl üstünden atlayacak yavrum şimdi?
O üst açık ya abi. Onlar yukarı çıkıyor, diğer tarafa iniyor.
Hazır mısın? Ben hazırım.
Hazırım abi.
İkiye böleceğim oğlum onları, ikiye. <laughs> Abi selamünaleyküm. <laughs> Merhaba. Pardon aranızda. Pardon abi. En büyük hayranınızım. Anasını sikmişler oğlum adamın. Şaka lan şaka. Canlı ecel yuvalarında
Fener kapat abi. Abi onları hiç görmeyeceğim.
hiç görünmeyeceğiz. Diğer araştırma bunun arkasında. Biri bu yerde. Kapat gel. Ha aşağı yürü. Tamam. Ona git sonra ona git diyorsun bana.
Hı hı.
Dödön. Dödön. Dödön, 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 dödön. Peki bunlara denk düşersek ne olur?
Abi elli tane kovalama var.
Orada hiç araştırma. Şunu araştır diyor.
Aynen abi ondan kanma.
Oğlum bu yaşıyor.
Evet abi.
Oğlum adama niye götten iğne yaptık biz?
One down, two more to go.
Abi solunda Ecel var. Ona dikkat et de sola geçeceğiz. Solda küçük bir taş var. Görüyorsun değil mi abi bak?
Şuradan gir diyor.
Ha, oraya geliyor.
E buraya yürüyor şimdi de.
Ecel gelebiliyor bak oraya abi. Görmesin.
Doğru mu hocam?
Evet abi.
Alışveriş. Hop ne gelmiş? Bak balyoz, buz baltası, garaj çekici.
Hiçbir şey gelmiyor.
Kazıyla kazı niye almıyoruz oğlum? Ben kazı almak istiyorum.
Al abi.
Gel önce bir e, satalım şunlardan. Neler satalım?
Eşyalarını sat abi. Abi zaten on bin liram var.
Paradan bok ne var diyorsun ha? Aa, bunu satma. Bunu sat. Dişliyi satayım mı? Satayım ya. Ya
Abi C'ye basılı tut.
buna değil. Şu silahı ver ya. iki tane var bundan. Sat bunu da anasını satayım. Yeter. Gel satın al. Şunu satın almak istiyorum. Bununla vururuz. Balt, balyoz almayayım mı lan? Balyoza da iyi vururuz. Vuramaz mıyız?
Al abi.
Şimdi ekipman, mallar. İhtiyacımız var mı da alalım mı?
Al abi.
Al, ne yapacağız ki diyorsun amına koyayım değil mi? Ah.
Silah parçası falan varmış.
Sen seversin kanka, bak her yerde kablo var. Sen seversin.
Severim abi.
Oğlum biz bu kadar parayı ne ara yaptık lan?
E abi sen harcama hiç. Yine kasılır ya, bir şey yok ama.
Aha ver. Tamam şimdi. I'ya bas. Gel. bire bunu alalım. ikiye bu olsun. Bunu çok seviyorum. üç bu olsun. dört bu olsun. Tamam böyle güzeliz.
Heh.
Al bir tane de molotof ver lan. Ya da tırmanma kançasını ver. O daha güzel benziyor.
Onu koymana gerek yok abi.
Ha.
Koymadan kullanılıyor zaten.
Tamam o zaman molotof olsun gel. Şeklimiz olsun. Evet şimdi. Bir de şeye bakalım.
Arkanda.
Gel güçlendirebileceğimiz var mı yavrum ya? Geliştirebileceğimiz, güçlendirebileceğimiz.
Tamam.
Ha, ha.
Geliştirme abi onu. Yok.
Geliştir demedim mi?
Yok geliştirmedim.
Niye?
Şey ya ama zaten ee, nadir ya, onu Legendary yapardık. Şemayı yükseltirdik onun yerine.
Oğlum hayır o duruyor ki bak burada.
Yok abi o değil. Onun şeyi var bir de.
Oğlum bunu biz ürettik.
Şey.
Bunu ben ürettim ben.
Tamam işte bu nadir ya abi şu an. Onun Legendary yapardık diyorum.
E yaparsın işte.
Şemasını yükseltirdik.
Hayır bir tane daha iki tane yapmıştım bundan bak. Gördün mü?
Tamam.
Diğeri gitti.
Tamam.
Bunu yapalım mı? Geliştirelim mi bunu?
Yok abi onu geliştirme. O sadece seviyesini arttırır. Biz şey yapacağız. Silah üretten şemasını yükselteceğiz.
Peki. Yapamıyoruz ama bir türlü. Çünkü orta seviye kitap bir türlü bulamadık şu oyunda. Neyse devam. Ah be burada şey atmıyormuş. Oh. Ne haber lan işsiz?
Hey, Kyle.
Ha, aleykümselam.
So you're Pietro. Now I can put a face to the voice.
Ne yapıyor? Anakart tamir ediyor kanka bu.
Uh, thanks, Kyle. Everything's powered up uh, and Old Town's a lot safer.
Tarihi şehir artık çok daha tarihi.
You said you were holding something for me?
Bana bir şey söylüyordu falan falan filan.
Yeah, here.
Ne yapayım ben bunu kanka?
Can't tell you how grateful I am for your help.
Ne yapıyoruz biz bu yan görevde?
I know you've got a lot of other stuff going on.
But
<laughs> uh, but, since we're talking, we've also got a real problem with the water supply.
Su kaynağı ile ilgili sorunumuz var.
Everything was fine, and then
Utku?
Böyle abi.
it was like someone just shut off the tap.
Ne yapıyoruz biz bu görevde yavrum?
Abi su kanalını şey yapacağız.
Soon we won't have anything to drink or cook with or clean injuries with.
Halledeceğiz ve o sırada
I worry that people might get into fights over it.
what about other water sources?
Uh, hmm. Well, there's the river.
Ne söyle yavrum.
But I've seen infected floating in it. Who would want to drink from that?
Yeah, I see what you mean.
We need to change that.
<clears throat> e, o sırada da bu e, belediyenin şeyi var. Su İdaresinin mühendisi mi ne var? Onu falan bulacağız abi. Biraz karışık gibi.
Şeyi açtım. Aha iki tane orta mı verdi lan yoksa bu?
Evet evet orta.
Tamam hadi üretelim. Ne yapalım gel.
Destansı yap abi şey.
Silah üret. Hangisini lan?
Ha, onu destansı yap abi.
E yapamıyorsun ki. Baksana orta vermemiş gene.
Nasıl orta vermiyor?
Bak.
E biz ne yaptık abi?
Bak kusacağım şimdi ha.
Şeyden bakayım abi. Grappler'ı şey yapmaya dedim destansı. Gerçi ona da vermez gerçi.
Şuraya gel bakayım bir. Oğlum biz nereden görüyoruz onları?
Onu normal çantadan görüyoruz abi galiba.
Acaba şey mi diyorum, buraya mı düşüyor yerimiz yok diye. Al çantaya geldim şimdi. Sırt çantası. Abi bu ne ya?
Başlangıç.
Hay sokayım sizin başlangıcınıza.
Ha o <clears throat> orta seviye üretebiliyoruz abi belki. Bir gelsene şey yapması. <clears throat>
Heh.
Yükselte gel abi. Aşağı doğru kaydır be. Yok. Silhouette'de kaydır abi aşağı doğru. Abi burada da yok. Allah Allah.
Bunu da ben yapayım bak. Silah ekleriz hangi silahı ekleyebiliyorsak.
Evet abi.
Hı.
Sana şöyle bir şey diyeyim mi?
Hı.
Benim bakkala gitmem lazım.
Ne?
Benim bakkala gitmem lazım.
Ne dakikan bitti?
Bakkala gitmem lazım bakkala.
Ha tamam dur bırakırız, yapacak bir şey yok burada. Tekrar devam ederiz, ne yapalım? Bir dakika bekle çıkarız.
Ha kapatacağım mı burayı?
E tabi. E sen çıkıyorsun, ben de gider işlerimi hallederim.
Tamam.
Peki biz burada şeyi nereden yapacağız?
Tamam on ikide on ikide bir daha girelim abi ona. Olur mu senin için?
Tamam tamam uygun uygun. Ha, şu kaza gel. Modifiye et diyelim. Hangilerini verelim?
Var abi hepsini. Her şey buna voltaj verebilirsin istersen.
Verilmiyor ki.
Basılı tutacaksın abi.
Ha.
Tamam, iki tane verildi. Ne verdik? Voltajlı çığ verdik. İyi, tamam. Abi bu başka bir şey ya bu. Tamam o zaman böyle bırakalım. Gidelim uyuyalım abi. Kaydı da burada durduralım. Kaç dakika elli?